Evet avcı ve atıcı arkadaşlar. Doçkarms av tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Burada ise satılmış olan 3 tane tüfeğimizin test ve grupman atışını yapacağız. Bu tüfeğimiz DCX-17 modelimiz. 76 santim 7+1 mobil şoklu. Şöyle gösterelim. Bu tüfeğimiz İsa Cömert, Vezir Köprü, Samsun. Diğer bir tüfeğimiz Orhan Beydoğan, İzmir. 71 santim 7+1 DCX 35 Ultra. Diğer tüfeğimiz ise Zeynel Kurt, Düzce. TK 47S şarjörlü modelimiz. 51 santim mobil şoklu, alev gizleyenli. Şimdi çok istekli ve özellikle test grupman atışını bekleyen Vezirköprü Samsun İsa Cömert Bey'in tüfeğiyle başlıyoruz. Kendisi şu an Macaristan'da çalışıyor. Macaristan'dan siparişini verdi. 76 santim mobil şoklu, 1 numaralı şokla 34 gram 6 numara Sellebello fişekle sağdaki hedefe 36,5 metre mesafeden bir atım atış yapacağız.
Sol sağ.
Sağdakini atıyorum. Atışımızı yaptık. Evet İsa Bey. Tüfeğimizi şöyle bir tutalım. Dursun. Tenekemizi de şöyle göstereceğiz biraz sonra. Şunu tutar mısın? İsa Bey biraz sol ağırlık atmamıza rağmen merkez sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43,
44, 45. Merkezde görebildiğim 45 tane saçma var. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57.
58, 59, 59, 1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
25, 26, 27, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39, 40. Hani şu mu? Heh, onu saydım şimdi. 40. 196. Model DCX 17, namlu boyu 71, şok 1, mesafe 36.5. Fişek 34 gram 6 numara. Şimdi tenekemizi gösterelim. Tenekemiz de gayet güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 50'den fazla saçma var arkadaşlar. Tenekemiz de bu şekilde. Ne diyoruz? Doçkarms. Bildiğiniz bir Türk komandosu. Evet, test ve grupman atışımıza İsa Cömert Bey'in 76 santim mobil şoklu 7+1 DCX-17 modelimiz. Yarım barak kasa. Yerli BPS 32 gram 6 numarayla 36,5 metre mesafeden sağ taraftaki hedefe bir atım atış yapacağız ayakta desteksiz. Hedefimize gidelim.
Evet, Ezgi'cim tut şunu. Şimdi şuraya gel. Buradan ilk önce tenekemize bakalım. Şöyle gösterelim. Tenekede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, değil mi? Hani 37, göstersen elini Ahmet. 37, 38, yaklaşık 38-39 tane saçma var. Tenekedeki grupman bu şekilde. Demin rüzgardan kağıt düştü arkadaşlar. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37, 38, 39. Merkezde 39 tane. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
3, 34, 34, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
6, 37, 38, 38, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
38, 39, 40, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
3, 177 tane. 177. Çek 32 gram, 6 no, B, E, S, mesafe 36.5, şok 1, namlu boyu 76, DCX 17. Evet abi, grupmanımız bu şekilde. Biraz sonra da 4, sizin istediğiniz 4 numarayla hem saçma hem tek kurşun atışını deneyeceğiz. İki tane attık. Hem 34 gramla hem 30 gramla. Şimdi 4 numara şok ve tek kurşun atışına geçiyoruz. İsa abi.